Merhaba arkadaşlar. Çetinler kanalına hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynayacağız. Survival oynayacağız. Hemen başlayalım. Ben daha birinci videom olduğu için yeni yeni oynamaya başlıyorum Minecraft'ı da. Ama bayağı biliyorum. Şimdi ilk gün sakın evsiz geçirme. Yoksa olacakları siz görürsünüz oynarsanız. Bu arada benim adım Yunus. Şöyle küçük bir ev yapmamız için daire de yapabilirsiniz aslında ama yavaş. Kaan. Yanımda da Kaan var. Kaan merhaba de.
Merhaba.
Şimdi yavaş yavaş oynamaya başlayacağım. Buraya mı yapsam acaba ya? Bu da bu arada Minecraft indiremeyenler için altta linkini verebilirim. Güvenilir bir link. Ben indirdim yani. Ya da Skype'tan eklersiniz, oradan dosyayı atarım direkt. Dosyayı atarsam da daha bir güvenlilik formu daha iyi olur. Yetmez ya. İnşallah yeter bu kadar toprak ama. Böyle ağaçlık yerlere gidin. Ağaç olmazsa oyununuz da zaten başlamaz. Sonraki yorumlara yazarsanız modlu survival ya da böyle şeyler çekebilirim. Arkadaşım da var aslında ama arkadaşım bugün işi vardı. Gelemedi. Sonraki zamana belki onunla mod, modlu survival ya da mod tanıtımı. Çoğu şeyler yapacağız. Sky var. Öyle survival. Ben tabletten çektiğim için bilgisayarım bozuk. Göstereceğim bilgisayarımı. Yakın zamanda. Yorumlara yazarsanız istediğim, istediğiniz bir şeyi çekebilirim. Tamam, bu kadar yeter. Çok da değişik bir yerde doğdurdu ya. Zaten benim Block Launcher de bozuldu. Onu değiştireceğim. Block Launcher Pro yapacağım. O ne kadar şey çok açmış lan. Canım bitti.
Ya kim arıyor anne? Niye babam arıyor?
Hızlı hızlı gidelim. Kaan kapa kapıyı kapat. Kaan kapıyı kapat. Kaan gel buraya. Arkadaşlar ilk işiniz odun ya da toprak olsun. Toprakla bir evinizi yapın. Ondan sonra gerisi kolay zaten. İki tane kırıyorsunuz şöyle. Ya da bir ağacı kırıyorsunuz. Kaan birazcık kendini göster.
O onuncu adama geçti.
Vay eşek.
Beyinsiz.
Delirdi çocuk yanda. Ikınıyor, ıkınıyor. Çocuk geliyor. Delirdi.
Onuncu adama geçtim var ya, yenildim ya.
Kaan bir sus ya. Bak ilk işiniz ka odundan sonra odunu ya bilmeyenler için söylüyorum sadece. Böyle bunları alacağız. Ondan sonra işte ne kadar varsa alacağız. iki üç tane böyle yapacağız. Sonra bir tane çalışma masası. Bu crafting table'ı sonradan çalışma masası diyorum ama crafting table İngilizce'de. Oha, yapıştım duvara. Yolda yürüyen mal adam gibiyim. Şimdi o geliyorum orada. Bu arada like gelirse ya da abone olursanız büyük ihtimalle, çok büyük ihtimalle diyorum, böyle e, şey tarzı videolar çekeceğim. Oha. Bu ne lan böyle? Beyler oyunun sonuna geldim. Bu kadar saçmalık olamaz. Yapıştım duvara. Oha ya, bu ne ya? Burası nereden çıktı anasını satayım. Götoş herif ya. Hayvan gibi şey yapmış.
Abi Yunus o küfürleri de
<laughs> Onu da izlediyseniz tabi. Hayvan gibi şey yapmış. Oha. O Minecraft. Hristiyan olduğu nereden belli? Hadi işareti koymuşsun.
Bak beni güldürme adamlar yoksa öldüremem.
Kaan sen de ne diyorsun? Sharpness. Şu çubuklara büyü masası yaptığımızda like atarsanız serinin devamı gelecek. Survival. Bunu otuza kadar çıkartmayı bekliyorum. Like konusuna gelince, like ya da abone gelirse o daha demin dediğim gibi büyük bir ihtimalle böyle adventure, böyle bayağı uzun sürecek bir map hazırlayabilirim kendim. Hazırlarsam da arkadaşımla çekerim. Arkadaşımla çekersem de arkadaşımın şeyini koymak zorundayım. Ee, neydi? Unuttum. Arkadaşımın neydi lan, unutuyorum ki de bir ya. Ha, arkadaşımın kanalını koyarım. Ona da like gelirse hepinize çok teşekkür ediyorum. Like'larınızdan dolayı. Oo, mağaraya bak. Şimdi açlığımız gitgide azalmaya başladı. Artık ev yapmanın ve hayvan kesmenin zamanı geldi. Çılgınlar gibi. Aa, aşağıda varmış lan. Hadi gidelim. Bir tane kılıç yapmak istiyorum hemen. Kılıcı yapayım. Tamamdır. Bu video on beş dakika olabilir. on beş dakika. Benim için tam bir süre. Hemen de yükleniyor zaten tabletten. <laughs> Tablet olmadığı zaman story mode çekme olasılığım da var. Tabletten bile story mode çekebilirim belki. Çünkü tabletim kaldırabilecek bir şekilde. Mod var, mod yüklüyorum, hiçbir şey olmuyor. on tane mod yüklüyorum, hiçbir şey olmuyor. Yani şimdi de yatak yapımını göstereceğim. Zaten tablette Cümbür Cemaat anasını ne dedim ya? Cümbür Cemaat. Cümbür Cemaat hemen yapılıyor hep her şey. Hemen hemen her şey. Kapıyı da yapalım. Her şeyi yaptım mı? Bak zaten burada gösteriyor nasıl yapıldığını. Direkt şöyle bir tahta balta. Tamam. Şimdi her şeyimiz bitti. Son olarak ev konusuna gelince <laughs> çok yavaş ilerliyorum. Çünkü ilk günü şeysiz geçirirsem, eğer evsiz geçirirsem <laughs> videoyu sileceğim. Anasını neyle kazıyor ya? Hayvan gibi şey yaptınız ya. Size bir patladan hepinizi kovalayacağım.
Lan alsana şunu. Lan baltayı baltayı. İt herif. Hızlı hızlı hızlı. Şurada da birisi varmış ama birisi dediğim koyun lan. Koyunu birisi diye <laughs> yapıyorum. Tamam tamam. Al. Al sonra. Ah, yine son. Bu ne lan böyle? Ben böyle oynarsam artık. Şuraya bir yere kurmak istiyorum hemen. O ne? Yanlış yere girdim.
Bir tane sadece aldım.
Pardon. Pardon. Çok iyi pardon. <laughs> Yanlış yerlere girip gidiyorum. Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Sonraki videoda çekmeye devam edeceğiz. Like görüşürüz arkadaşlar. Like gelirse abone olursanız iyi olur.
Aman.
Görüşürüz.